Araç aynı zamanda birçok güvenlik önlemini de sağlıyor. Bunlardan bir tanesi şerit takip sistemi, şeritte kalma yardımcısı, tabela okuma yardımcısı, sürücü dikkat takibi gibi hayati öneme taşıyan güvenlik fonksiyonlarını araç karşılıyor. 360 kamera sistemi çevrenizde güvenle hareket etmenizi sağlıyor. İki ayna altında yer alan kamerası ve ön logonun altında yer alan kamerasıyla daha güvenli bir şekilde hareket etmenizi sağlamakta. Jantlarımız 18 inç ebatında yer almakta. Lastiklerimizin büyük ve geniş olması hem sürüşte hem arazide oldukça konfor sağlıyor. Aynı zamanda aracımızda birçok farklı aksesuarlar yapılabiliyor. Bunlardan bir tanesi lastik değişimi, jant değişimi, dodik kaplama, arka kabin, sepet veya tepe lambaları gibi farklı özelliklere sahip aksesuarlar takılabiliyor araca. Bu da bu aracı kendinize göre kişiselleştirmeniz anlamına geliyor.